Tatlı mısın ya? Mami geldi.
Param param hiçbir şeyim kalmadı. Kızım teşekkür ederim o kadar hesap geçirdiğimiz için.
Beş ayda kıyafet almaya geldim.
Doğduğundan bu yana çıplak geziyorduk kızımız. It's a girl. Ben bir kızım diyor. <laughs> Annesine kadar saçma kıyafetler almış kızım. Aa, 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 çıngıraklı yılan yılan. Bu da burun çekici mi? Bu ne? Yemek için mi?
Selam, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır yoktum. Ahsen Hanım bayağı büyüdüğü için artık daha fazla hareketlendi, daha fazla ilgi alaka istiyor. Sürekli yanında konuşan bir insan istiyor. Şu an hatta içeriden sesi geliyor. Falan. Duydunuz. O yüzden kanalıma uzun zamandır video atmamıştım. İlk bu videoyla başlamak istedim. Ahsen Masal'la birlikte çekeceğim. Onunla birlikte alışverişe gideceğim Ahsen Hanım'a. Büyüdüğü için artık kıyafetleri olmuyor. Birlikte ona alışveriş yapalım. Siz de görün. Beraber seçelim. Sizi çok seviyorum. Şimdi Ahsen Hanım'ın yanına gideceğim. Onu da gösteririm. Genelde videoyu selfie şeklinde çekeceğim. Çünkü Ahsen ağlıyor. Ben gittim. Ahsen Hanım'la asansördeyiz. Hiç durmuyor. Araba sürmeyi de bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada ehliyete yazıldım. İnşallah alırım. Dua edin ki alayım. O yüzden biz tavambayla gidiyoruz. Yürüyerek çarşıya ineceğiz bakalım. Birlikte neler seçeceğiz kızıma. Bence bu kız babası gibi sokakları çok seviyor. Yani yeter ki dışarıda gezme olsun. Biraz önce mızmızlanıyordu da şimdi sustu hanımefendi. Allah'ım şu günleri de gösterdi ya, daha ne isterim yani, kızımla alışverişe gidiyorum. Bu arada ben Ahsen'e niyeyse en çok sadece zıbını yakıştırıyorum. Çok süslemeyi püslemeyi sevmiyorum. Ya tabii ki var öyle süslü püslü elbiseleri ama en çok zıbın tarzı şeyler yakışıyor benim kızıma. Genelde zaten onun üstünden giderim herhalde. Zıbın tarzı alırım. Çünkü beş ay dolacak ayın dokuzunda. Yani birkaç gün var. Hala beş aydır. Allah'tan büyük aldıklarım falan da vardı. Bayağı da bir gelen şeyler vardı. Onları giydiriyorum. Bu arada gerçekten bu iş tek başına yapılacak bir iş değil. Yandım maskeyle. Maskesiz olmaz tabii ki de. Takın arkadaşlar maskenizi. Ay Ahsen uyudu, size göstereyim. Belki de uykusu var diye bu kadar mızmızlandı. Benim küçük bebeğim ya. Uyuyakaldı. Kızım, Ahsen. Yok. Kalkmıyor. Neyse artık e, gireriz bebeği. Ben bakarım.
Göz kararı karar veririm. Tek başına da çok zor bir iş. Vallahi bu tarz şeyler gerçekten cesaret işi. Yani tek başına yapılabilecek bir iş değil. Şu an öyle kamerayı mı tutayım çocuğa mı bakayım şey. Bana bir tane şey lazım yanıma. Benle video çekecek arkadaş. Mami zaten çekmez hayatta. Artık kızım büyürse onunla bir şeyler yaparız. Gerçi armut dibine düşer derler ya. Ahsen hani diyorlar babacı oluyor kızlar diye. Ahsen de tam anlamıyla bir babacı. Onun yüzünü görsün yeter. E bebeğe de girmek üzereyim. Belki oradan sonra arkadaşımın yanına uğrarım. Kahveye çağırdı da. Ay, ebeveğe geldik sonunda. İçerisi de serin. Ahsen Hanım da hala hiç kalkmadı. Şimdi ben birkaç tane böyle beğendiklerimden seçerim. Hatta aldıktan sonra da birkaçını kombinleyebilirim sizler için. Çok güzel şeyler var ya. Ahsen de birazcık erkeğe benziyor ya, yani erkeğe benziyor derken saçları yok, çok azdı. Biz de kestirdik. Ondan kaynaklı böyle etek elbise giydirdiğim zaman çok komik duruyor canım kızım. Bilmiyorum şimdi nasıl bir şekilde şey yaparım. Yani aslında etek pek şeyim değil, tercihim değil ama bakacağım, videonun sonunda görürüz. Bir de ayrıca bu dokuz ayda kullanılan e, salıncak tarzında şeyler var. Adı neydi? Oyun halısı gibi şey, ürün. Ama hani şu an beş bitecek, altıya girecek inşallah. Tarzı bunları çok seviyorum. Her renginden birer tane alacağım. Çünkü bence en rahat bunlar oluyor. Çocukları olanlar bilir. En kurtarıcı parça. Zaten daha çok küçük henüz. Şurada çok güzel farklı modeller de var. Ama beden fazla kalmamış. Yani bir de ben kararsızım. dokuz ay mı alsam, altı ay mı alsam? Nasıl olacak bilmiyorum. Çok da abartmak istemiyorum açıkçası. Aslında Ahsen'e şöyle bayramlık bir elbise düşünüyorum da hiç yakışmıyor ya. Erkeğe benziyor. Ay şu şortlara bakın. Çok güzel değil mi? Yani tam yazın giydirmelik. Elim hep yeni doğanlara gidiyor. İlk doğduğunda sadece, yani doğmadan önce yaptığım için alışverişini şu an çok zorlanıyorum. Yani bilmiyorum ama çok minikti. Kocaman olmuş, e, boyutlarına bakıyorum da hani yeni doğan tarzla beş aylığın filan arada dağlar kadar fark var. Rabbim acılarını göstermesin inşallah evlatlarımızın. Böyle diğer beşikleri de göstereyim. Biraz önceki sorduğum oyun şeyini de size göstereyim. Ayrıca buradan bakmıştım ben, buranın sitesinden. Daha iyi anlarsınız. Bahsettiğim ürün bu ürün. Yani e, Biz yemek yerken filan yanımıza oturursa filan çok iyi olur diye düşünmüştüm ama sitesinden bir türlü sipariş verememiştim. Geldiğimde de stoklarında kalmadığını söylemişti hanımefendi. Ama şu anda dokuz aya kadar kullanılabilir diyor. Bilmiyorum. Yani alıp almamakta kararsızım. Kullansa kullansa üç ay kullanacak. Yani daha büyükleri varsa bildiğiniz önerebilirsiniz. Çünkü artık Ahsen dönüyor. Şu pijamaya bayıldım. Bu arada Ahsen de uyandı. Şok oldu, annem ne yapmış bana der gibisinden yani şey çocuğum şey gibi oldu. Pazar arabası gibi kullan. Yalnız şunu, şuna var ya bayıldım. Küçücük. Bu arada ben niyeyse böyle alışveriş yaparken tek gitmeyi hiç sevmiyorum. Bilmiyorum, sesim maskeden kaynaklı net gelmeye de bilir. Arkadaşlar kusura bakmayın bunun için de. Ama birazdan dışarı çıktığımda daha net bir şekilde konuşuruz. Ahsen. Ahsen. Ahsen'in tipine bakar mısınız? Oynaya oynaya hepsini üstüne doğru attırmış. Aşkım. Ahsen Masal. Boncuk. Boncuk. Tatlı mısın ya? Şeker misin? Tam mağazadan çıkıyor. Mami geldi.
Param param hiçbir şeyim kalmamış. Felfecir etmişler. İki avratla aynı evde yaşarsanız arkadaşlar olacağı bu. İki kadınla aynı evde yaşarsanız olacağı bu.
Yani
Geldim kartı teslim ettim, tamamen geri gidiyor.
Ahsen'i aldım. Kulaklara bak.
Hadi gidelim.
Bir de yemek ısmarla bize.
Olur olur olur.
Aslında arkadaşıma şeye kahveye gidecektim de. Mami kızının hasretine dayanamamış gelince artık birlikte yemek yiyelim dedik.
Yemek içeride mi yiyek dışarıda mı?
Kahve iptal. Aşkım benim videomu şenlendirdiğin için öncelikle teşekkür ederim. Çağırsam gelmezsin.
Ben de bana bu kadar hesap kitlediğin için teşekkür ederim.
Çağırsam gelmezdin.
Sağ ol. Ben kendimi böyle avutuyorum yemekle. Teselli ediyorum. Kızım teşekkür ederim o kadar hesap geçirdiğiniz için.
Çocuk beş aylık. Haksızsam haksızsın deyin. İlk defa beş ayda kıyafet almaya geldim. Laf yapıyor.
Doğduğundan bu yana çıplak geziyordu kızımız. Doğru söylüyor.
Hayır, doğdu doğalı, doğmadan önce almıştım. Şimdiden bahsediyorum ben.
Ha, tamam.
beş aydır almamıştım.
Evet.
Oldu, teşekkürler. Kapa.
Soğan yiyorum. Arkadaşlar şimdi annesi kızıma
Üstünü düzle be. Altın altın bacaklara bak.
Aşkım ne olmuş? Ev hali. Seyircimiz her şeyimizi bilmeli. Arkadaşlar şimdi annesi kızıma gitmiş bir sürü elbiseler almış. Şimdi bakacağım bakalım param boşa mı gitmiş yoksa iyi bir şeyler mi almış? Bakalım hep birlikte arkadaşlar bakalım.
İşte bak böyle dökülüyor.
Aşkım ne yapayım? Bakacağız.
Çok beğendim.
Güzel. Dalton kardeşler gibi. Bu güzel. Böyle zıbın. Hoş.
Gene zıbın.
Zıbın farklı renkli hoş. Hayatım paranın hepsini zıbına mı verdin? Zıbın.
Aşkım alt pek fazla yok.
Hoş. Zıbın. Hoş.
İki tane silip var bir kere.
Sıfırım bir buçuk.
Ya Muhammed dalga geçme ya.
Bir ton para vermişim. Bak bu güzel. De şu çok kısa gibi. Sanki. Ama daha küçük olduğu için olabilir. Çok güzel. It's a girl. It's. Ee, Translate'ten bakacağım buna <laughs> arkadaşlar. Yani ben bir kızım diyor. Girls. Girls. Kızım.
Ne?
It's a girls. Ben bir kızım diyor.
Girls.
Evet işte bak bunu beğendim. Böyle kiraz gibi, mis gibi kızıma.
Bir de tutmayı bilsen.
Ee, şöyle.
Evet.
Beyazların içinde seni görmüşler.
Telif telif.
Ama evet, bu da hoş. Şunu da çok beğendim. Bakın şöyle. Bu da kızımın geceliği. <laughs> Ya.
Pijama.
Pijama takımı kızımın pijama takımı otuz dört doksan. Güzel. Onu da beğendim. Bu neymiş? Annesine kadar saçma kıyafetler almış kızım, hepsi zıbın zıbın. Bir dahakine ben gideceğim bu arada arkadaşlar. Gittiğimde görürsünüz. Zıbın. Uzun kollu.
Onu kış için.
Kışlık almış.
<laughs> Evet.
Anne şimdiden kışlık almış.
Ucuzdu.
Bak bu güzel. Böyle çizgili şeyleri seviyorum.
Yapma.
İyi mi? Güzel. Bak gördünüz mü annesi gene kış için. Kızım altı aylık, kışa kadar dokuz aylık olacak. Şimdi evet on iki aylıkmış.
on iki aylık aldım bak.
Bu güzel. O zaman. Ay. Ay, işte böyle şeyleri seviyorum ben ya. Bak bu çok güzel olur. Aralarında en çok beğendiğim bu. Bunun için seni öpeceğim. Çok hoş bu. Bak. Bu da çok güzel. Ama şu kuşağı bok gibi aynı. Kuşağını sökebiliriz onun. Beyaz, bembeyaz. Kızım gibi bembeyaz maşallah. Allah. Bunun için de öpeceğim. İki öpücük hak etti. <laughs> Zıbın. Hep zıbın. Les Minnesota. İki tane zıbın daha. Bu ne annesi?
Çıngırak.
Çıngıraklı yılan yılan çıktı sevdiğim.
Telif.
Ne işe yarıyor bu annesi?
Koluna takıyor, oynuyor. Aynı zamanda diş yerleri kaşınıyor ya yavaş yavaş.
Ama bu e, şey ya, sert ya.
Çok uzattınız Mami Bey.
Tamam.
Bu da zıbın arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Aa, bu da bunun başlığı mı?
Evet.
Güzel. Bu da burun çekici mi? Ne bu? Bu ne? Mama kaşığı. Ha, bunun için e, bu ne oluyor? Mama kaşığı. Yemek için mi? Eliyle kendi yemesi için. Ne yapıyor bu?
Bak üstünde yazıyor.
Ulan yazıyor yoktu. Mama kaşığı. Evet.
Bu kaçıncı?
Hayatımı sömüren mamalar. Arkadaşlar.
Diğerleri kabız yaptı.
Evet. Yani devamlı içiyor. Bu kadar. Evet arkadaşlar. E, videomuz burada son. <laughs> Zaten şaka yapıyorum. Hadi ayaklarımı kaldırıyorum.
Bilerek öyle yapıyor.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Ben böyle simsiyah mı görünüyordum ekranda?
Evet.
Beni tanımayacaklar gene. Arkadaşlar annesi kızımın.
Olanı gösteriyoruz.
Kızımın biricik annesi. Tek annesi. <laughs> Kızıma bir sürü kıyafetler almış.
Çok ağır konuşuyorsun ya.
Neden?
İyi akşamlar.
Niye abi?
Bu arada akşam oldu da videonun bu kısmını unutmuşuz diye eve geldim. <laughs> Tekrar. Saat gece kaç?
Sabahtan beri bu videoyu çekiyoruz. Ben kendi videomda bu kadar yorulmuyorum.
Gece saat bir arkadaşlar. Aslında normalde ebebekten sonra yemekte kapanışı mami yapmıştı da son anda aklıma geldi kıyafetleri göstermedim.
İnşallah daha çok büyür de daha çok param yer. İnşallah sağlıklı büyüsün de ona her şeyin feda. Annesine de aynı şekilde. Teşekkür ediyorum bu videoyu buralara kadar izlediğiniz için. Rabbim hepinize nasip eyler böyle güzel duygular inşallah.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.